Sesim geliyor değil mi? Geliyordur Allah bilir.
Evet.
Akşam yemeğini yedim şu an gayet iyiyim aslında.
<laughs> İyi bakalım.
Durgunluk var şu an. İzleyemiyorum şu an.
Sugar bro.
<laughs>
İzledin mi?
Şu an izleyeceğim, evet. Niye iki tane AR taşıyorsun?
Aa, ben yanlış şeyi aldım ya. Adam yapı yaptı yaptı, ağacın tepesine gitti. Bir keskin nişancı iki AR tamam.
<laughs> Ha.
Silah kaplamaları nasıl?
Güzel. Şey değil mi onlar? Mor olan. Onlar güzel, onları ben de kullanıyorum. Ne?
Lan nerede?
Ne nerede?
Drop'umu açmışlar.
Bir saniye, araç sesi o kadar fazla ki. Bir saniye. Sesi bitirmem mi? Neyi fazla demiştin sen?
Drop'umu açmışlar.
Hain kostoklar. Onları o zaman dövelim Sait abi. Ne dersin?
Hiç keyfim yok. Çünkü istediğimi yemiyorum. Birazdan çıldıracağım böyle. Yani şu an kafayı yemek üzereyim. Oha! Tövbe bismillah. Bu ne be?
Bu işte Global sana abi.
Bunun bot olmadığına emin miyiz?
Ne çıktı lan, ne çıktı lan?
Hiçbir şey çıkmadı. Aga be. Aga be. Bakıyorum kimler oyunda.
Oo, 3 taneymiş.
Hiç kimse oyunda değil. Niye bu akşam kimse girmedi oyuna ya? Ha Çiğit abi?
Bilmem.
Bugün var bir alamet. Hissediyorum, hissedebiliyorum.
Bilemiyorum.
Sait abi.
Hı.
Bugün diyetisyende o kadar morallerim bozuldu ki.
Kimin?
Resmen şaka yapıyormuş gibi haftalık ödül koydu. Bir tane soğuk baklava.
Oo.
Kalkıp kadının boğasım geldi.
Ona göre hareket et o zaman.
Şey diyor bir de bana sen seç sen seç diyor.
Hasan 4 tane alabilir mi? Yoksa keskin nişancıyı mı bırakayım?
ARN var ya. Gerçi keskin nişancını bırak 4 tane çekti 5 iyi. 80 kalkan oluyor.
Ama 3 tane 50'liğim var, 5 tane minim var.
Ha, o zaman alma ya. Veyahut da minileri bırakabilirsin.
O zaman
Çek 5'leri al. Aynen.
oldu mu?
Oldu. Ya.
Hasan alandayım ya, çok emin olamam.
İsraf, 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 israf.
Şurada XP parası var, alayım mı abi?
Yalnız benim baya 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 keyfim kaçtı ya. Ben niye böyle oldum acaba?
Psikolojiktir o ya.
Bana kalırsa ilk gündür saat 9'da kalktığım için yorgun düştüm. Ne dersin?
<laughs> Olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Ben normalde 11'de 1'de uyanan bir insan olduğum için. Bugün Sümeyye ablamlara gittim. Diyet listesinde ne yapacağımı, ne yiyeceğimi söyledi. Bir yandan Reyyan kakır kakır gülüyor.
Hı. Hı.
Hatice ablam şey diyor, sadece yemeyeceğim işte bu. Ne var bunda?
Ama insülin direncim çok fazla çıktı. Ona çok bugün üzüldüm ya.
Oğlum onu iradeni kolay tutman lazım, öyle şey yaparsan. Hemen zor bir şey yani, bu kolay bir şey değil ki.
İnsülin direnci zor bir şey mi?
Ne?
İnsülin direnci zor bir şey mi?
Yok hayır, insülinle alakalı değil, bu diyet işi yani. Vücudu zor bir şey yani. Vücuda laf geçirmek kolay bir şey değil.
Bana kalırsa zor bir şey. Bak ama şimdi.
Hı?
Ramazandayken diyete girseydim hiçbir sıkıntı olmaz. Normal böyle normal Ramazan olmayınca diyete girince çok zor oluyor ya. Ben şimdiden diyorum acaba Ramazan bayramında zorla dayanıyor. Oha yüklü pompalı var.
Hem de mor.
Oo. Arkan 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 arkan. Seyit abi arkandan sıktı. Önden değil.
Nerede?
Güzelce bak bakalım nerede. Bir saniye sabit tut bir bakalım şeyi. Oraya doğru kısa aynen orada. Çat olmadı. Edersin de uşağım. Yok yanlış tarafa bakıyorum. Oho Sait abi nerede o? O bu yakındı bak.
Yok lan, ben o kurşundan zıplar geçerim. <laughs> Dans edeyim mi?
Niye o kadar alakasız gidiyor mermiler? Adam bir vuruyormuş şimdi Sait abi. <laughs> Ne gülerim ama.
Ben gülmem.
Ben gülerim.
<laughs>
<laughs> Halam ne yapıyor Fadime Hanım halam?
Oo iyi o da. Televizyon bakıyor aşağıda.
Hmm. Hmm. İndik şimdi Sait abi. Yarın sabah o kadar fazla uyumak istiyorum ki ne yapmam lazım? Erken mi yatayım yoksa bir de falan uyuyacağım.
Erken yatarsan, erken kalksan bile yorgun olmaz.
Ama ben oluyorum işte öyle bir şey var bende. Aşağıdayım bugün. Aşağı indim. Şey diyor babaannem. Sen nereden geldin hastaneden? Ha sen DSN'e gittin diyor bak. Diyetisyen diyemiyor. DSN diyor. Allah'ım büyük fazla yukarıda crosshair'ın.
Hı?
Diyorum ki keskin nişancının crosshair'ı fazla yukarıda.
Şimdi sık bakalım bir tane oraya, adam bakıyordur Allah bilir oradan cin gibi. Bir tane şimdi.
Önemli olan o bakmadan vurmak. O bakasıya kadar şey olsun. Anladın mı?
Immortal Wax. Evet. Immortal Wax grubunuza katıldı.
Evet, burada. Geliyor mu sesim?
Evet geliyor.
Geliyor geliyor abi.
Hasan gibi sorayım. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Sait abi alttan bakıyor.
Pingim var önünde. Aşağıdan bakıyor bak, üç karşıya bak.
Evet.
İzleyeyim bakayım ben de.
Ya o beni alacak ya ben onu alacağım. Yapacak bir şey yok ya.
Bence bu ülkten böyle yukarı yukarı çık. Ondan sonra lap diye aşağı bırak kendini.
O şimdi şey olacak. Yakın, yakın geldi.
En azından adam akıllı gitmez Sait abi.
Alandan gelecek şimdi o mecbur. Alan ona daha fazla vuracak.
16 saniye var.
Yapı yapı bir sürü loot var.
Bir tane vursam vurdum 33.
Şu an konsoldan mı oynuyorsun Sait abi?
Ha?
Şu an konsoldan mı oynuyorsun?
Hayır.
Açıklasın dikkat.
Konsol gibi oynuyorum değil mi? Controller aim.
Hayır, sen konsoldan kötü oynuyorsun da dedim ne oluyor?
DreamHack.
Dün akşam bilgisayardan başlattım.
Efendim baba.
Bu Nvidia'nın programı hata verdi.
Duyamadım.
Şimdi Volkan abi de oynuyordu.
Evet.
Abi dedim şey yapacağım geleceğim. Bir program hata ver yeniden başlatıyorum geleceğim dedim.
Doğurmaz. Doğurmaz.
Sonra içinden geçirdim dedim ki Özkan olsaydı kesin hack'i kapat falan derdi veya hack açmıyor mu açmıyor mu derdi.
Ali susar mısın? Git ödevini yap. Onlar
Dedim yani kendi kendime.
Ne?
vereceğiz, vereceğiz birazdan vereceğiz.
Ya Özkan olsa kesin benim o lafıma şey derdi. İşte hack'i kapat falan filan derdi. Hack açılmıyor mu falan derdi.
Evin içinde galiba Sait abi.
Hı hı.
O küçük evin ama aşağıdakinin. Yok, orada olsa çıkardı şimdi. Bak dağın arkasından gelmiş olabilir. Bak, ağaçların arkasından ilerlemiş olabilir Sait abi.
Yok artık daha neler.
Yok yok, o <clears throat> büyük evde büyük. Şu an çıkmış.
Büyük evde olsa çıkardı.
Şu an çıkması lazım.
Sait abi bence ağaçların arkasından dolaştı. Oralara iyi bak. Burada olamaz zaten.
Başkasından vurdular mı? Vurdu mu bunu birisi? Ne oldu?
Vuramaz ya.
Yırtık mı bastı?
Bir hiçbir şey de çıkmadı. Ağaçların içinden geliyor.
5 kişi kaldı.
Arkana bak bakayım. Adam ışınlanmayı buldu Sait abi.
Aynen.
Orada orada bir şeyler var.
Geç. Tekti.
Baykuş muydu neydi? Uuu yapıyor ya daha demin oyundayken.
Double sniper.
Araba çalıştı zannettim.
Arabayla mı geçti? Yok, araba orada.
Hayır hayır. Ses onun gibi çıktı orada.
Başka bir yerden.
Allah Allah, nerede bu adam ya?
Harbiden he, nasıl becerdi?
Yeter ben diyorum adam.
Aa şey olmasın adamda. Olamaz. O taraftan gelmiyor. Şey var ya.
Aa sıkıyorlar bak.
Görünmezlik dalgasını. Of. Ay ay bir de ay.
Ay! Bir adım daha atsaydı yiyordu onu.
Aynen.
Altta altta şey. Ha bak orada. Gözüküyor aslında. Saklanamamıştı. Ha orada.
Aa Sait abi en alttaki o bak. Sait abi en alttaki o adam bak, senden kaçan adam Sait abi.
Buraya nasıl geçti?
Burada mı?
Hı.
Nasıl gitti oraya peki?
Box'ın içindeki.
Box'ın içindeki o adam.
Oraya imkanı yok. İmkanı yok oraya gitmesinin.
Var var abi. Ben dedim sana aşağıdan yakında dolaşmıştır o.
Alana drop da var alanda.
İstersen bak o build'i kır o adam bak.
Ama her şeyin var.
Önündeki build'i kır.
Mermi falan. Bu çıkıyor mu drop'tan bu?
O değil o değil. Sağ alttaki, sağ en alttaki.
Biliyorum biliyorum, anladım. Şu alan yemeyelim hiç.
Hmm.
Hasan şöyle oluyor. Görev yöneticisini açıyorum. 3'te bir anda böyle düşüyor bazen. FPS düştüğünde kontrol ediyorum şeyini. 3'te bir anda düşüyor.
Üçte çözünürlük mü?
Almış onu. Onu almış yapısını da.
Evet.
Güzel.
Onu bilmiyorum. Yalnız İzban'da tam zamanda zıpladı AFK.
Ben nasıl vuramadım onu ya?
Hayda. Dikkat et soluna. Orada yapı çıkıyor.
Abi 1. 1 burada. 2 de orada. 3 bir de ben 4.
Yapı çıkıyor.
Bu İzbandut bot.
Onlar çatışıyor mu? Çatışıyor. Tamam. 1'e 2, 1, 1, 1. Sen tekli oynuyorsun galiba. Çatışıyorlar.
Yok abi ben tekli oynuyorum.
Ya büyük fight yapıyorlar yani. Ha, attı kendine.
Attırdı.
Tamam. Geldi kucağına, yüzerek gidecek. Çıktı. Ben de sık, sen de sık. Ben de. O salak da biraz akıllıysa sıkar. Yanına gitti. O da sıkmış. İşte iyi oynuyor. Sen onlara arkalayacaksın. Dikkat et, şu an isteyeceğim onları. Bırak çatışsın.
Abi işlerini kolaylaştırayım.
Biraz canları düşsün. Birbirlerine vururken düşer canları. Hala kimse kimseyi alamadı. Sağa geçti, o da orada. Biri aşağıda, biri bakıyor. Aynen, aynen.
Beyaz yedi.
Beyaz, beyaz gitti. Öteki can bastı yalnız. Evet, altta tam var. Şimdi tutukladı ya.
Win alırsın alırsın.
Şimdi topladı.
Ulan ben vurdum loot'unu o çöküyor be. Nasıl bu yapıyor? Şuna bak, otomatik sanki.
O da kontrol eder.
O zaman ne diyoruz? Controller player.
Yerleş oraya. Elini iç.
İyi Sait abi şimdi şey olacaktı, bomba olacaktı. Ne iş yapardı yalnız ha.
Evet.
Bak orada arkaya geçti. Şimdi oraya geçti. Bakınıyor. Seni gözlüyor. Suya mı girdi o? Ya, yukarı. Bir şey aranıyor bu. Bir şey arıyor. Ne arıyor?
Aa, 2 AR mermim kaldı.
Bir şey aradı o. Ne aradı?
Sait abi ikisine 48 vur, ondan sonra bir sniper patlar.
Dur dur, aranıyor bir şey. Loot arıyor. Ya canı az.
Build'i bitti galiba. Onun.
Ya build'i az. Zırhı var ama belki de can basma bir şey bulamadı.
Fazla build harcıyor, fazla build harcıyor Sait abi.
Arkanı kırdı.
Ben değildim sana. Hayırlı olsun öldürelim.
Aa, bu da benim değil.
77 easy peasy.
Yapım kalmadı.
Durursun.
İn aşağıya cam bas.
Nazar değdi, nazar nazar, hepsi nazar.
Hayır hayır.
Kumun içine gömül. Öf, buraya.
Ya ulan 99 can 11 kalkan.